Herkese merhaba, ben Çağrı Hoca. Konuşarak Öğren'le birlikte hazırladığımız İngilizce derslerinin yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu dersimizde would ifadesine bakacağız. Bunun birçok kullanımı var. Hatta bir iki tanesini de gördük. Şimdi gelin teker teker inceleyelim. Farklı cümlelerde, farklı konularda karşımıza çıkan bu kelime nerede ne anlama geliyor? Bir numarada diyor ki, eskiden yaptığımız tekrarlı eylemler ve alışkanlıklar için kullanılır. Bunu yakın zamanda gördük zaten. Hatta dersimizin adı Used to Would'du. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz ama ben burada hemen kısaca tekrar edeceğim iki örnek üzerinden. Diyor ki mesela When I was in Izmir, I would go fishing very often. Ben İzmir'deyken sık sık balık tutmaya giderdim. Yani would bize burada yapardım, ederdim anlamını veriyor. Kendisinden sonra fiilin birinci anlamı geliyor. Mesela burada e, go kullanılmış, giderdim anlamını verdi. Simple past'la kullandığımızı söylemeye de gerek yok zaten çünkü eskiden yaptığımız ifadeler, eylemler demiştik. İkinci örneğime baktığımda diyor ki My mom would sing to me when I was a child. Yine ben küçükken, eskiden olan bir şey bu. Annem bana sing şarkı söylemek, başında would gördünüz, şarkı söylerdi diye tercüme edeceğim bunda. Evet, ikinci kullanım güzel ve yine sık sık karşılaştığımız günlük hayatta konuşmada da çok işimize yarayacak bir kullanım. Would artı like eşittir want, yani istemek anlamında kullanılıyor. Farklı anlamlar vermek için like yerine love, hate, prefer ifadeleri de gelebilir. Love çok sevmek, like'a göre, like'a sevmek derseniz love'a çok sevmek diyebiliriz. Hate nefret etmek, prefer tercih etmek anlamlarına gelecek. Bakalım şimdi diyor ki I would like to have a glass of water. Bir bardak su istiyorum. Burada soru işaretine gerek yoktu. Burada garson diyor bu sefer. What would you like to have? Ne almak isterdiniz? We would love to hear you sing. Senin şarkı söylediğini duymayı çok isterdik. Burada would'u kısaltmışız, yukarıdan ayırıp bir d getirmişiz ve hate ile kullandık. I hate to cause a problem. Sorun çıkarmaktan nefret ederim ya da ederdim gibi düşünebiliriz. Evet, ikinci kullanımı bu şekildeydi. Orada en önemli kısım would artı like'ın want anlamına gelmesi. Üçe bakalım. If ile birlikte varsayım cümlelerinde kullanılır demiş. Bunu da yine if'li cümlelerimizde if konusunda görmüştük. Bu taraf simple past oluyordu. Bu tarafta would ve fiilin yine birinci halini kullanıyorduk. Diyor ki if I were you, senin yerinde olsaydım, I wouldn't buy that car. O arabayı almazdım. It's too expensive. Çok pahalı. Evet, would'u demek olumsuz yaptığımızda would not ya da kısa haliyle wouldn't diye kullanıyoruz. Burada gördüğünüz gibi varsayımsal bir ifade. Ben senin yerinde olamam zaten ama senin yerinde olsaydım böyle yapardım gibi bir cümle kuruyorum.
İkinci de diyor ki would you go and talk to her if you were in my shoes? If I were you yerine if'li konuda anlatmıştım. If I were in your shoes da kullanıyoruz. Senin yerinde olsaydım, senin ayakkabını giyseydim gibi düşünebiliriz. Burada da sen benim yerimde olsaydın gidip onunla konuşur muydun diye soru sormuş. Soru yaptığımızda da would'u başa almış olduk. dört numarada diyor ki rica cümlelerinde başa getirilip soru yaparak kullanılır. Would you pass the salt please? Tuzu uzatır mısın lütfen? Evet, pass'in bu anlamını bilmiyorsanız kelime defterinize not almanız iyi olur. Ee, bir şeyi isterken masadaki uzatmak anlamında pass kullanabiliyoruz. Diyor ki burada would you take another cup of coffee? Burada teklifte bulunuyoruz yine. Kibar bir ifade. Bir, bir fincan daha kahve alır mıydınız? beş numarada diyor ki will'in geçmişi olarak kullanılır. Will ecek acaksa future in the past, yani geçmişte gelecek nasıl bir şeymiş bakalım. He would be here at five o'clock. Şimdi ne vereceğim burada? Hem ecek acak vereceğim. Hem de past olması için the d'yi vereceğim. Türkçedeki o zaman yapacaktı, edecekti anlamına gelen ifade bu demek ki. Bu örneğimizde o zaman saat beşte burada olacaktı, değil mi? Olacak ama geçmişte olacağını söylemiş, olacaktı olmuş. When I was young, I thought I would be really tall. Ben gençken çok uzun olacağımı düşünürdüm gibi çevirebilirim bunu da. Birebir çevirdiğimde çok uzun olacaktım. Böyle düşünürdüm. İki kullanımım daha var. Would rather veya prefer tercih etmek anlamında kullanılır. Az önce de zaten prefer'dan kısaca bir bahsettik, örnek verdik. I would rather stay at home. Evde kalmayı tercih ederim. Ya da I'd prefer not to give you my name. Sana ismimi vermemeyi tercih ederim ya da size ismimi vermemeyi tercih ederim. Az önce de istemek diye kullanmıştık ya örnekte. Ama şunların iki farkı var. Birinci fark şöyle. Would prefer ile rather than, would rather ile ise than kullanılır. Yani cümlede would prefer kullandıysanız ve sonrasında bir şeyle kıyaslayacaksanız rather than ve would rather'ı kullandıysanız ve yine bir şeyle kıyaslayacaksanız o zaman than kullanıyorsunuz. Hemen örneğe bakalım. I'd prefer to eat at home. Bakın I would prefer eat at home rather than go to the restaurant. Rather than kullandım bakın. Would prefer rather than. Restorana gitmek yerine, restorana gitmektense evde yemeği tercih ederim. Diğerine bakalım. I would rather şu. Ne demiştik? Would rather olduğunda ise than kullanacağız. Eat at home than go to the restaurant. İlk farkı bu. İkinci farkı şöyle. Would prefer'dan sonra to kullanılır. Demiştik ki I would prefer to eat at home ama I would rather ise direkt eat at home, onda to yok. Bu kısım altıncı bölüm biraz detaylı gelebilir. Ee, sindirebilmek için birkaç kez tekrar edip daha fazla örnek bakabilirsiniz belki. Üstüne bir düşünebilirsiniz. Ee, hemen çok karışık diye kendinizin üstüne çok gitmeyin.
Evet, yedinci ve son kullanımım reported speech'lerde kullanılır demiş. Bu konuyu ise henüz görmedik. İlerleyen zamanlarda göreceğiz. Reported speech adından e, anlaşılacağı üzere başkasının konuşmasını rapor ediyoruz, aktarıyoruz gibi düşünebiliriz. Mesela normal cümlede şöyle bir şey var. I will pay for the food, said Tom. Tom diyor ki yemeği ben ödeyeceğim. Ben onun dediğini aktaracağım şimdi. Diyorum ki zaten burada past kullanıyorum. Bakın, Tom said that he would pay for the food. Yemeği onun ödeyeceğini söyledi Tom. Tamam. Burada da will'i would yapıyoruz. Zaten az öncekilerin de aynısı. Hani e, will'in geçmişi yine would olur falan dedik ya. Aynı mantığa geliyor bu şekilde de. Evet, kullanımlar bu şekildeydi. Şimdi bir alıştırmamız var. Son alıştırmamıza da benziyor aslında ama bu sefer üç seçeneğim var. Daha öncekinde iki seçeneğimiz vardı. Bakalım, diyor ki I knew my sister would demiş. Would'dan sonra fiil birinci halinde geliyordu. Başına sonuna da bir şey gelmiyor. O yüzden cevabım B. I knew my sister would be famous one day. Kardeşimin, kız kardeşimin bir gün meşhur olacağını biliyordum. İki numara, she said that she would olması lazım değil mi? She would to, she wouldn't değil. Zaten böyle bir şey hiç yok. Ama kısaltmışlar. O açıdan gözümüzden kaçabilir. Bana yardım edeceğini söyledi. üç numara we would demiş. Verb bir arıyorum. Play geldi buraya. We would play together every day when we were children. Biz çocukken hep birlikte oynardık. Neydi? Geçmişteki alışkanlıklarımızdan bahsederken used to gibi kullanıyorduk. If'li bir cümle var dörtte. If you asked me, bana sorsaydın, I would say arıyorum. Burada I'd hem de would iki tane olmuş. Would I değil. Doğru cevabım C'de. I'd say you were crazy. Senin çılgın olduğunu söylerdim. Evet, tercihli cümlem var. I would rather. Would rather olunca direkt fiil geliyordu. To gelmiyordu. O yüzden B'yi seçiyorum. I would rather come with you. Seninle gelmeyi tercih ederim anlamına gelecek. Evet, şimdi beş cümlem daha var. Bunları da siz cevaplayıp bana yorumlarda yazacaksınız. altı A yedi B şeklinde hem soru numarası hem de doğru cevap olarak yazarsanız sevinirim. Burada şimdi videoyu durdurup cümlelere bakabilirsiniz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.